Adana'da bir genç kendinden geçmiş halde bulundu. Mesele neydi bilmiyoruz tabii. Aracın içinde elinde de bir silah vardı. Çevredekiler sağlığından endişelendi. Ama genç hiçbir sese tepki vermedi. Polis geldi ama uyanacak gibi de değildi. Uyarılara kulak asmadı. Polis camı kırdı.
Park ettiği araçta kendinden geçmişti. Yanında da silah vardı. Bir türlü uyanmayınca polis camı kırmak zorunda kaldı.
Beni duyuyor musun? Sana bir cevap verir misin? Aç gözünü.
Hareketli dakikaların yaşandığı yer Adana. Sokak girişine park edilen araç çalışır vaziyetteydi. Uzun süre hareket etmeyince mahalleli şüphelendi. İçinde yarı baygın yatan gencin yanında silah vardı.
Cama falan vurduk biz. Uyandıramadık. Haplanmış büyük ihtimal.
Polis kapıyı açmaya çalıştı ama başaramadı. Son çare arka cam levyeyle kırıldı. Silahı alan polis araç içinde arama yaptı. O sırada sağlık ekibi ise yirmi yaşındaki Mustafa Küçükdağ'ı uyandırmaya çalışıyordu.
Hadi bize bir yardımcı ol. İsmin ne senin?
Bir türlü kendine gelmeyen genç hastaneye kaldırıldı.